Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İstanbulkart'ta seri numarası nerede yazar, seri numarasına nasıl bakılır gibi sorulara bu video içeriğimizde detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. İstanbulkart seri numarası kartları birbirinden ayırt etmeye yarayan tekil bir numaradır. Yani her kartın seri numarası farklıdır. İstanbul kartınızın arkasındaki sıfır dört ile başlayan on dört haneli numara İstanbul kartınızın seri numarasıdır. Bu seri numarası yardımıyla internet üzerinden yükleme yapabilir e, ve kartınızla ilgili tüm detaylara yine internet üzerinden erişim sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda İstanbulkart seri numarası nerede yazar bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.